Abi doğrudur da ben de sendeki yeleği soracaktım. Sıcak değil mi hava?
Eskiden dervişler giyermiş. Yelek, hırka, şal. Eski devrin büyük adam. Buradan sola. Sola.
La ben kitap işinde o kadar para batırsam bir daha elime kitap mı alırım be? Ama sen?
Biz sizin gibi her şeye ticari gözle bakmıyoruz. Tek bildiğin para değil mi senin?
Dayı, o yeleği niye giydin ya?
Sahiden dayı, o yelek ne öyle?
Tamam, şey yapacağım, bu sene bir yere gireceğim.
Dur be dur. Ne istiyorsun be? Doğru dürüst cümle kursana arkadaş. Ne istiyorsun? Tekrar sol.
Ailenle ilgilen. Bak, nalburu batırdıktan sonra rüzgar nereye götürdüyse oraya savruldun. Bir işte dikiş tutturamadın.
Benim sermayeye karşı düşüncelerimi biliyordunuz. Patronluğun benim kafa yapıma uygun olmadığını da biliyordunuz. Abi yoruldum artık ya hep aynı şeyleri dinlemekten. Tekrar sol. Gerçi bu memlekette bu kadar soldan gitmek iyi değil ama.